All we need is somebody to lean on.
Sepa Mokoko. Donate'leri okuyalım ya bu arada.
Burada burada Emice.
Adamlar donate okuyor, kaçırdık hep ya. Abi senin yerin
Kadar şuraya bir Miroğlu'na da bir uğrayalım dedim.
Gidelim gidelim.
He.
Yavaş ulan ayı.
Tamam hadi.
Şu üstümün tozunu sil. Üstümü bir çırpsana.
Tabii abi.
Düşmanlar öldüremedi. Dünyalar öldüremedi, siz öldüreceksiniz.
Aman abi Allah korusun.
Bok gibi düştüm.
Heh, tamam abi.
Allah'tan biri görmedi, kafanıza sıkardım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aidatı ödememişsiniz.
Efendim? Duyamadım.
Aidatı diyorum, ödememişsiniz. Aidat almaya geldik.
Ödeyelim hemen. Dur ben içeriden çantayı getireyim. Ne kadar da aidat?
Aynen aynen. yüz elli bin.
yüz elli bin. Tamam hemen getiriyorum.
Ulan gittiğimiz yerlerde hiç misafirperverlik yok. İnsan bir çay koyar.
Vallahi sesini duymuşlardır herhalde abi. Koyarlar diye düşünüyorum.
Eşek değilse duymuşlardır.
Yani bilemiyorum abi.
Çay demleniyor ya zaten.
Ee, o zaman bir çay içeriz değil mi Mahir abim? İçersin çay.
Yok, içmeyeceğim.
Ee,
Çayınız kaçak çay mı, Türk çayı mı?
Türk çayı Rize'den gelme.
Ha, içeriz o zaman. Bir çay alalım.
Buyurun Mahir abi.
Çocuklara söyle de çay getirsin.
yirmi üçe gönderirsin. Poyraz.
Tamam.
Çayları al gelsene.
Emret abi.
Abinin elinde çanta var, alsana.
Aynen aynen.
Hemen alıyorum abi.
Haydi çabuk ol.
Bende bir sıkıntı var.
Tamam tamam hadi sen.
Ee, hangi bandı?
Tamam.
yirmi üç müydü?
yirmi üç yirmi üç.
Abi sen...
Sen ne yapıyorsun?
İyilik bildiğin gibi.
Bu malikane neden pis bu kadar?
İstiyorsanız ofise geçelim. Temizlemiyorlar ne yazık ki ya.
Temizlemiyorlar.
Aynen.
Yani bizim çocuklar gelsin temizle istersen. Hızır, Poyraz.
Yo, bizimkiler.
Buyur abi.
tabii abi hemen ben şuradan bir speak alayım.
Gel lan gel, şaka yaptım.
Yo, estağfurullah.
Arada temiz tutun da enişte gel burası.
Aynen aynen.
Anlaşıldı.
Tabelanızı değiştirin ne bileyim. O kadar para kazanıyorsunuz.
Allah bu aralar tat ya. Ne, ne yalan söyleyeyim.
Ha. Emce bu adamlar kazanmıyormuş. Ver bakayım Emce'yi.
Hemen abi.
Amca Mahir abi çağırdı.
Ee, Cebo.
Efendim?
Mahir abi çağırıyor abi.
Efendim?
Emce diyorum ki bu adamların tabelasını değiştirelim. Çalışamıyorlarmış.
Tabelayı mı?
Aynen.
Bakarız ya, tabelayı değiştiririz. Yıkatırız onlara tabelayı. Sıkıntı değil.
Yerlere de bir fayans filan döşetirelim istersen. Bu adamlar burada esnaf.
Eyvallah.
Tabii tabii. Hallederiz onları.
Eyvallah eyvallah.
Bu kadar benimle evlenir misin demiş.
Kuş yuvaya girmiş. Oraya bir geçmemiz lazım.
Hmm, bizim çaylar kalsın.
E, çayınızı içeceğiz. Neyse.
Çaylar kalsın, dönüşte içeriz.
Acil bir işimiz var. Oraya bir geçelim de dönüş
Hadi gidelim.
Tamam her zaman bekler.
bakarız.
Lan eyvallah.
Gidelim abi. Aa bu kim lan?
Gacı Serkan gidiyor.
Poyraz.
Hanımefendi.
Hızır pardon.
Emret abi.
Hatırlat, dönüşte buradan çay içeceğiz.
Tamamdır abi.
Ay, salak polis o polis.
Ben de iyiyim öyle. Polis mi? Po he, hanımefendi polis misiniz?
Hızır abi. Gidiyoruz.
Şerifsiniz siz.
Hızır abi.
He, saygılar hanımefendi.
T G sevişelim mi demiş. Olur. Uyar.
He. Oğlum Şerif mi? Emici harbi mi?
Bak ciddi söylüyorum, bizim bu Hızır'ı evlendirmemiz lazım Mahir.
Hızır burada mı? Sana demedim mi lan bir kadına üç metreden fazla yaklaşmayacaksın diye?
Abi vallahi ben duruyordum, o yanıma geldi. Yoksa biliyorsun bir
Bir buna bir de bir buna bir de Tugay'a.
Emice bir dursana şurada.
Dur şurası daha yüksek. Buradan aşağı bak.
Mahir abi iyi misin abi?
Ben iyiyim ben iyiyim de Hızır iyi değilmiş, ona bir ağrı kesici vereceğim.
Abi onun ilacı başka ama yine de sen bilirsin.
Oğlum sana demedim mi lan? Kızlardan ayrı duracaksın diye.
Abi <coughs> abi bak abi ben bir şey yapmadım.
Ah Tugay da burada olaydı keşke.
Mekanikte abi sizin yanınızdaydım. Kız kendisi geldi ayağıma.
O şerefsizi bir yakalayamıyorum. Ben geldiğimde ortadan kayboluyor.
Hayır bir de kız dedi şerif.
O Tugay bir daha
Mahir abi.
Şerefmiş. O da ayrı bir konu.
beni dinleyin lan.
Buyur abi.
Bir dahaki şehre indiğimde o şerefsizi bir ağaca bağlayın ben geldiğimde. O ibne hep benden kaçıyor.
Bak Mahir sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa,
Sanki senin kokunu alıyor.
Bir daha kızın yanında görürsem seni sikini keserim.
tamam abi.
Sen de aynı lan.
Mahir abi.
Bir daha gazinoda görürsem kafanı kopartırım.
Yo hakkını, hakkını yeme. Bunun tek bunun tek zaafı, bunun karıyla kızla işi yok ama kumar, biri kumar var.
Bir de kumarbaz. İki tanesi sapık.
Ha, yani.
Bin lan.
Tugay olsaydı götümü yalardı şimdi kızın ismi ne diye. Aa, bir saniye bir saniye.
No. Bu enayilere sevkiyat yapacağız deyince koşa koşa gelmişlerdir şimdi ha.
Gelsinler gelsinler.
Bir ton da mal getirmişlerdir.
Bir konuşalım Rus kardeşlerimizle. Bakalım Türkçeyi sökmüşler mi? En son Dimitri. Neyse.
Onlara Karadeniz şivesiyle Türkçeyi öğreteceğim. Hayır.
Onlara bir alay çektirelim. Limanda bir viski kokusu alıyorum. Kesin burada ibneler.
Abi bunlar daha çok vodkacı. Aha arkada da Remzi arabalarını gördüm.
Arkada gördüm gördüm.
Bu adamlar sabah kahvaltıda bile vodka içiyorlarmış diye duydum ama.
Ulan havalı bir giriş yapalım.
Oo, gelmişler. Yalnız beyler, bu zamana kadar gördüğünüz adamlara benzemez bu Ruslar.
Bayağı da iyi gelmişler ha. Ha.
Onun için
Bu herifler bizi siker.
oğlum saçmalama.
E, yani şey pardon.
Geri zekalı.
Yok yok beni beni.
Rusça selam vermeyi bilen var mı?
İn aşağı.
Hayır. Benim pek dilim dönmez.
Ben biraz anlarım Emice. Davay davay.
Privet merhaba demek.
Привет.
Davay davay hadi hadi şey anlamında. Ha, sakın çıkabilir bana verme.
Selamın hello.
Aleykümselam.
E bu bildiğin Türk.
Merhaba. Bu arkadaş biraz Türklere merak salmış.
Ee,
Türklerin yanında dura dura.
Dimitri kimdi?
Dimitri benim.
Dimitri.
Dimitri abimiz.
Dimitri biraz değişmiş.
Dimitri bir öne çık da heybetini görelim.
Buradayım. Keloğlan.
Dimitri bayağı Türkçeyi sökmüş. Haliyle bizde bayağı iş yapıyor. Yani söker. Nasılsın Dimitri?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyiz iyiyiz. Ee, keyifler nasıl?
O da iyi çok şükür.
Arkadaşlar kim?
Vodka ister misiniz? Vodka.
He, isteriz isteriz. Arkadaşa bir tane çay verin. Poyraz.
Muhammed abine bir çay getir koçum.
Tamam.
Çay iç çay iç, iyi gelir davay.
Tamamdır. Biz vodka içiyoruz normalde ama çay içeriz şimdi.
Çayın içine vodka koy iç.
Sıkıntı yok.
Güzel olur, denedik.
Kaçak çay mı?
Olur olur. Kaçak olur.
Size göre kaçak.
Türk olur.
Bize göre yerli.
Ee, şimdi biz Dimitri bir köpeğinizi aldık da tasmasını galiba boşandırmışsınız.
Kimmiş o köpek?
Neydi o? Küçük Marcos muydu?
Ha, ha, büyük yemiş Marcos.
Büyüktü de sonradan küçüldü.
Ha, büyük yemiş Marcus.
Evet, büyük yemiş Marcos, pardon.
Islatıp elektrik verince çekti biraz da.
Ee, Marcos'u biz e, aldık. Sağ olsun bizi kırmadı. Ee, Marcos'u tanıyor musun?
Yok, bir öyle birini tanı.
Tanıyamadın.
Yani tanıdığımı söylerler.
Ben de dedim zaten size tanımaz diye. Dedim mi Poyraz?
Aynen o da öyle değil. Abi o da öyle demişti
Ee, tanı
Evet.
sanki.
ben hatırlatayım mı abi?
Emce sen?
Evet evet öyle öyle öyle. O öyle demiş. O da öyle demiş.
Şöyle ikram edeyim.
Biz buraya sevkiyat için gelmedik.
Buyurun.
Aynen bizde sohbet muhabbet hep e, silah mı alacağız filan.
Afiyet olsun.
Az bir şey muhabbet edelim dedik.
Yani
Edelim, sıkıntı yok.
Efendim.
Ee, evet.
doğrudur abi.
Şöyle arabaları gezeyim değil mi? Ben bakayım arabalara ne var ne yok. Var mı bir şeyler?
Tabii tabii buyur.
Tabii tabii.
He.
Verin isterseniz.
Ee, siz çay vodka verin içinler. Davay.
Abi abi.
Tabii abi.
Göstereyim mi?
Buyurun bakın.
Güzel güzel.
Arkaya da bakın isterseniz.
Dur eşim aradı, bir telefonu açıp geliyorum.
Tabii tabii.
Evet.
Islık çaldığımda indiriyorsunuz.
Okey.
Emret.
Vodka da geldi.
Aa, ver ver içsin.
Eyvallah.
Ahmet hızlı hızlı ver abi. Aa, burada bir Dimitri vardı.
Ulan Rus salçası yaptık bunları.
Çok ayıp ettiniz ya.
Rus salatası bunlar ya.
Bunlar Rus salatası oldu ya.
Çok ayıp ettiniz.
Evet.
Adamlar vodka neyse. Vodka çay yapacaklardı.
Lan vodka çay mı olur, midem bulandı ya. Ben de dedim abi
Abi
Vallahi billahi.
Mahir ne diyor ya?
vodkalı çay bu abi.
O nasıl bir işaretli laf ya?
Şimdi e, akıllarda tek soru. Bir silah nereden alacağız?
Ya bak bizim zaten esas iş yaptığımız
Hasiktir.
Mahir abi.
adam ha bu Dimitri var ya, Dimitri.
Evet.
He, şu yerdeki bu.
Abi Dimitri'nin ha, ha o o Dimitri'nin abisi zaten. Ya, kardeşini vurduk diye biraz bize sinirlenebilir ama Sıkıntı değil yani.
He.
Ben ikna
Bir
Sıkıntı yok.
edebileceğimizi düşünüyorum.
ikinci bir üçüncü kardeşini Emice yalnız.
Abisine de içirtiriz vodka çay, haydi gidelim.
Haydi gidelim.
Bunun arabalar da güzelmiş.
Bizim çocuklara söyleyelim mi? Şu tırları bizim malikaneye çeksinler abi.
Vodka çay dedi ya.
Sonra şey olamasın.
Aynen aynen, bunlar lazım olur. Baksana büyük
Vodka çay mı
Ben
bayağı.
olur ya?
arıyorum hemen abi.
Ara ara arabaları da güzelmiş.
Kim arıyor?
Şerefsizler bizden aldıkları paralarla.
Emice iki silah dolu kamyonları bizim çocukları arayayım, gelip alsınlar.
He. He aynen aynen.
Tamamdır. Gel bakayım. Alo. Konum atıyorum. iki üç üç gelin buraya.
Polis.
Hı hı. Emice sıçtık galiba.
Çok güzel.
Devam devam.
Sıkıntı yok. Polislere de bir vodka çay içirtelim.
He. Abi benim araba biraz büyük de buradan şey pardon silah çıkmıyor. Arabada sıkıntı olur onun için. Ama istersen ben bagajdan vodkayı çıkartayım.
Şöyle bir gidelim de.
Ha, memurlar vodkayı iyice bir istiyor ama bak iyice mi?
Sıkıntı yok, devam edin. Limanda iki üç tur attıralım polislere de. Adamcağızların havası değişsin biraz. İnelim mi burada?
Dur dur.
Hızır.
Efendim abi.
Aman.
Galiba iniyoruz abi.
Ee, çıkma sokak. Pistoleşe.
Ee, hazırsanız başlayalım mı abi?
Aynen, bir vodka verelim onlara.
Mahir abi gel abi, arabanın arkasına gel, öyle durma. Aman diyeyim.
Tamam.
Ee, Hızır'ı çağır, Hızır'ı.
Hızır abi. Gel abi.
Buyur abi.
Gel gel gel.
Hızır diyorum ki buradan çıktığımızda bir mangal yapalım hep beraber, ne dersiniz?
Heh. Harbi mi? Olur abi.
Kasap Cumali numarası var mıydı sende Poyraz?
Abi olması gerek. Bakmam gerek.
Abi hep bize köfte yediriyorsun. Bu sefer pirzola yer miyiz be?
Ya güzel olur aslında abi ya.
Polisler sol taraftan sızıyor, dikkat edin.
Abi üstümüzden gelme.
Abi aman.
Üstümüze nasıl çıkacak?
Şimdi çok kötü yerde sıkıştık, evet.
Bence Emice şu karşıya geçelim mi?
Ee,
Çapraz,
Hızır.
araçlarla olabilir ama yaya olumsuz.
çaprazdalar.
He, o da.
Kimse burada ölmeyecek. Yayık ayran hazırlat.
Arabalarla arabalarla geçelim.
Arabaya bin abi.
Gel abi.
Burası sıkıntı yok.
Devam et.
Galiba sıkmayacaklar. Devam et.
Ne yapalım abi, gidelim mi? Abi sıkıyorlar abi. Mahir abi.
Evet. Kenarda durma.
Dikkat edin.
Abi sağ taraf temiz gibi ama.
Kötü sıkıştık bu arada.
Çok kötü sıkıştık.
Emrecan kaçmaya mı çalışsak diyeceğim de.
Şu arabaya binip kaçabiliriz şuradan.
Gel abi.
Şu arabaya binin.
Arabaya bindiğimiz gibi arabayı taramasınlar.
Ötekine binelim. Çek geriye.
Abi sıkıyorlar.
Bekle.
Abi.
Aa,
Kafanızı eğin, kafanızı eğin.
Ne yapalım abi?
arkadan da sıkıyor.
Dur şurada.
Arkamızdan geldiler.
Abi inmemiz gerek.
Bekle dur. Her yerdeler. Dikkat edin, dikkat edin.
Geldiler geldiler.
Bura temiz, bura temiz. Sağına dikkat et.
Şuradan ilerlememiz lazım. Oh! Ah bir nişancı. Chat kasa.
Doktor musunuz acaba beyefendi?
Aynen aynen doktorum. Geç içeriye, geliyorum.
Ee, bana Viagra lazım da bir tane.
Anladım. Ee, gel. Gel gel, cebimde vardı.
Tabii beyefendi.
Gel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kaç oğlum kaç.
Gençler herkes.
Göremiyorum. Mahir kör oldum.
Efendim.
Mahir kör oldum.
Kendine gel Emice.
Mahir kör oldum.
Buradayım Emice.
Aa!
Emice! Emice nereye gittin?
Oğlum manyak mısınız? Sen de atla, sen de git onları kurtar haydi.
Aa!
Mahir abi bunlar niye aşağı atladılar abi?
Seni çağırıyorlar, sen de git haydi.
Abi.